EFQM Mükemmellik Modeli, kurumsal dönüşüm ve sürdürülebilir başarı için yol haritası. Günümüz iş dünyasında, rekabet yalnızca fiyat, ürün veya hizmet kalitesiyle sınırlı değildir. Kurumların uzun vadeli başarıya ulaşabilmesi, stratejik yönetim, sürdürülebilirlik, yenilikçilik, paydaş odaklılık ve dijital dönüşüm gibi çok boyutlu faktörleri bir arada yönetmesine bağlıdır. Bu noktada EFQM, European Foundation for Quality Management, mükemmellik modeli, organizasyonlara kendi olgunluk seviyelerini değerlendirme ve sürekli gelişim için güçlü bir çerçeve sunar. 1988'de Avrupa'da doğan bu model, zamanla dünyanın farklı bölgelerinde benimsenmiş ve kalite yönetiminden stratejik dönüşüm liderliğine evrilmiştir. 1981'de Avrupa Kalite Ödülü ile birlikte tanıtılmıştır. Bugün EFQM yalnızca kaliteyi değil, kurumsal sürdürülebilirliği, inovasyonu, iş sürekliliğini ve topluma katkıyı da içine alan kapsamlı bir yönetim yaklaşımıdır. EFQM mükemmellik modeli nedir? EFQM, 1988 yılında önde gelen Avrupa şirketlerinin girişimiyle kurulmuş ve 1991'de Avrupa Kalite Ödülü ile birlikte tanıtılmıştır. Temel amacı, Avrupa şirketlerinin küresel rekabet gücünü artırmak için bütünsel bir mükemmellik anlayışı geliştirmektir. Modelin kalbinde üç temel unsur yer alır. 1. Amaç, vizyon ve strateji. Kurumun neden var olduğunu ve gelecekte ne olmak istediğini netleştiren yapı. 1. Dönüşüm ve uygulama, stratejiyi hayata geçiren liderlik, kültür, paydaş ilişkileri ve operasyonel süreçler. 1. Sonuçlar ve ölçüm. Paydaşlara, topluma, çalışanlara ve organizasyona sağlanan değerlerin ölçülmesi. EFQM bir denetim aracı değil, öz değerlendirme, kıyaslama ve sürekli iyileştirme sistemi olarak çalışır. Kurumlara neredeyiz, nereye gitmek istiyoruz, nasıl ulaşabiliriz sorularını sordurur. EFQM modeli, genellikle 7 temel kriter üzerine kurgulanır. 1. Amaç, vizyon ve strateji kurumun neden var olduğunu ve uzun vadeli değer yaratma misyonunu açıklar. Stratejik planlamanın sadece karlılık değil, sosyal etki, çevresel sorumluluk ve paydaş memnuniyeti odaklı olmasını sağlar. 1. Kültür ve liderlik. Liderlerin davranışları, vizyonu hayata geçirme biçimi ve çalışanlarla kurduğu bağ önemlidir. Mükemmellik kültürü, katılımcılık, şeffaflık ve etik değerlere dayanır. 1. Paydaşlar ile ilişkiler, müşteriler, tedarikçiler, iş ortakları, kamu kurumları ve toplumla kurulan ilişkiler değerlendirilir. Güven, uzun vadeli işbirlikleri ve sosyal katkı ön plana çıkar. 1. Sürdürülebilir değer yaratma, kurumların yalnızca finansal değil, sosyal, çevresel ve toplumsal değer de yaratmaları beklenir. ESG, Environmental, Social Governance kavramıyla doğrudan bağlantılıdır.
1. Sürdürülebilirlik ve performans yönetimi stratejik hedeflerin ölçülmesi, düzenli performans izleme ve sürekli iyileştirme süreçlerini kapsar. 1. Dönüşüm ve yenilikçilik organizasyonun değişime adaptasyonu, dijitalleşme, Ar-Ge ve yenilikçi iş modelleri. Yalnızca ürün değil, süreç ve iş modeli inovasyonu da önemlidir. Sonuçlar: çalışan bağlılığı, müşteri memnuniyeti, finansal başarı, toplumsal katkı ve sürdürülebilirlik performansı ölçülür. EFQM uygulamalarının firmalara sağladığı avantajlar. EFQM uygulayan firmalar için kazanımlar çok boyutludur. 1. Stratejik netlik organizasyonun vizyonunu ve hedeflerini tüm çalışanlara yayar. Stratejik planlamanın günlük operasyonlara entegrasyonunu sağlar. 1. Sürekli iyileştirme kültürü. Özdeğerlendirme sayesinde güçlü yönler ve gelişim alanları sistematik olarak belirlenir. Kaizen ve PDCA döngüsüyle uyumludur. 1. Paydaş memnuniyeti ve güven müşteri memnuniyeti artar. Tedarikçiler ve iş ortakları ile daha güçlü işbirlikleri kurulur. Toplumda kurumsal sosyal sorumluluk algısı yükselir. 1. Liderlik gelişimi. Liderlerin stratejik düşünme, etik davranış ve ilham verme yetkinliklerini artırır. Çalışan bağlılığı yükselir. 1. Rekabet avantajı. EFQM, uluslararası pazarlarda güvenilirlik sağlar. Avrupa Kalite Ödülü veya ulusal kalite ödülleriyle marka itibarı güçlenir. 1. Sürdürülebilirlik ve ESG performansı. Çevresel sorumlulukların kurumsal stratejiye entegrasyonu sağlanır. Karbon ayak izi, döngüsel ekonomi ve sosyal etki metrikleri düzenli takip edilir. EFQM uygulama zorlukları. Her güçlü yönetim modelinde olduğu gibi, EFQM'in de uygulamada bazı zorlukları vardır. 1. Karmaşık yapı. Küçük ve orta ölçekli işletmeler için kriterler fazla detaylı gelebilir. Yüksek düzeyde kaynak ve uzmanlık gerektirir. 1. Kültürel direnç. Çalışanlar denetim olarak algıladığında direnç gösterir. Değişim yönetimi iyi yapılmazsa model yüzeysel kalır. 1. Kaynak gereksinimi zaman, bütçe ve insan kaynağı açısından ciddi bir yatırım ister. Özellikle KOBİ'ler için sürdürülebilirliği zor olabilir. 1. Sonuç odaklılık ile proses arasındaki denge. Bazı firmalar yalnızca ödül kazanmak için sonuçları manipüle edebilir. Gerçek kültürel dönüşüm sağlanamayabilir. Gelecek trendleri. EFQM'in evrimi. EFQM modeli, iş dünyasındaki değişimlere sürekli adapte olmaktadır. Önümüzdeki dönemde şu trendler öne çıkacaktır. 1. Dijitalleşme ve veri odaklı yönetim. EFQM, yapay zeka, büyük veri ve dijital ikizler gibi teknolojileri kurumsal dönüşümün merkezine yerleştirecek. 1. Sürdürülebilirlik ve ESG entegrasyonu. Avrupa Yeşil Mutabakatı ve sürdürülebilir finansman mekanizmaları EFQM'in önemini artıracak. ESG raporlaması ile EFQM kriterleri daha da iç içe geçecek. 1. Çevik yönetim ile entegrasyon. EFQM, Agile ve Lean metodolojileriyle harmanlanarak daha çevik bir yapı kazanacak.
1. Global kıyaslama ve şeffaflık. Dünya genelinde kıyas marking platformları yaygınlaşacak. EFQM skorları yatırımcıların karar mekanizmasına girecek. 1. İnsan merkezli kurumlar. Çalışan deneyimi, kapsayıcılık, çeşitlilik ve esenlik kavramları modelde daha fazla yer bulacak. EFQM mükemmellik modeli, organizasyonların yalnızca iyi değil, sürdürülebilir, yenilikçi ve toplum için değer yaratan mükemmel kurumlar olmasına rehberlik eden bir yol haritasıdır. Ancak bu modelin başarısı, liderliğin kararlılığı, çalışanların katılımı ve kültürel dönüşümün içselleştirilmesiyle mümkündür. Bugün EFQM, yalnızca Avrupa'da değil, Asya, Amerika ve Orta Doğu'da da yaygınlaşarak küresel bir mükemmellik standardı haline gelmiştir. Dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik ve paydaş odaklılık trendleriyle birlikte gelecekte daha da önemli bir hale gelecektir. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.